Microblading'den dudak renklendirmeye pek çok alanda adından sıkça söz ettiren güzellik ve makyaj uzmanı Şenay Yönlüer, dokunuşlarıyla adeta harikalar yaratıyor.
Şenay Yönlüer ben. 1992 doğumluyum. Bu mesleği yapmaya başlayalı 7,5 sene civarı bir şey oldu. Üniversitede aslında bu bölümle alakalı bir şey okumadım. Bu tamamen kendi tercihim. Sonrasında girdiğim bir yoldu. Ve iyi ki de girmişim diyorum. Okuduğum bölümü yapmadığım için mutsuz değilim. Onun da bana çok şeyler kattığını düşünüyorum. Vizyonumu genişlettiğini düşünüyorum. Ama bu bölümü seçtiğim için de çok mutluyum. Şimdi şöyle, okuduğum bölüm bir kere, yani Kıbrıs'ta yaşadığımız için Kıbrıs'ta çok fazla imkan yok. İş imkanı çok fazla yok aslında. Okuduğum bölüm moleküler genetikti ve o alanda burada çok fazla çalışabileceğim bir alan öngörmedim açıkçası. Şimdi yeni yeni aslında gelişmeye de başladı o bölümde ama o dönemde hem işte o alanda çok fazla bir gelecek görmemem hem de güzellikle ilgili her zaman bir şeyim vardı. İşte insanlara makyaj yapmak, üniversite arkadaşlarımın kaşlarını almak falan filan, bunlar hep böyle çok mutlu olurdum yaptığımda. Çünkü sanırım yaptığım kişinin mutlu olmasını görmek beni daha da mutlu ediyor. İşte mesela birinin kaşını boyadığımda onun kendini güzel hissetmesi, bu bana çok güzel gelen bir şeydi. Hala da öyle. Sanırım hala beni en çok motive eden şey de bu. O yüzden de hep böyle güzellikle ilgili, insanları daha güzelleştireyim, kendilerini iyi hissetsinler gibi şeyler istemiştim. O yüzden de esas amaç bu aslında. Ayrıca tabii ki onu da seviyordum. Yani işte o ben üniversitedeyken YouTube falan daha yeni yeni işte YouTube'da makyajlar.
Evet.
Ve o dönemde ben böyle durmadan YouTube'dan makyaj videoları, güzellikle ilgili işte en iyi ürünler falan, bunlara çok meraklıydım. O da tabii ki ayrıca bir motive etti beni. Yeni yeni ürünler, işte bütün paramı o ürünlere harcamak falan <laughs> üniversitedeyken. O yüzden de girdim sonrasında bu alana. Kolay bir şey değil şöyle. Güzellik sektörü de birçok sektör gibi sürekli olarak gelişen bir sektör.
Evet.
Sürekli yenilikler çıkıyor, sürekli yeni ürünler çıkıyor ve bunların hepsine yetişmek tabii ki çok zor. Ama hiçbir zaman kolay yolu seçmeden, masraftan da kaçınmadan, çünkü eğer bir işiniz varsa ve müşterileriniz varsa o müşterilerinizden kazandığınız parayla bunun için bir yatırım yapmanız gerekiyor ve bence en önemli şey de budur. Genellikle ne olur? Bir 2-3 kurs alıp hayatı boyunca o 2-3 kurstan öğrendikleriyle devam etmeye çalışır. İşte güzellik uzmanı ya da işte güzellik uzmanları veya merkez sahipleri.
Bu yeterli bir şey değildir. Her zaman işte en azından, mesela en azından benim kendim için hedefim en az senede 3-4 yeni bir şey öğrenmeliyim diye düşünüyorum. Bir yatırım yapmalıyım diye düşünüyorum. O yüzden de hem güzel dergiler var bu arada işte güzellikle ilgili olarak. Hem de gazeteler var. Birçok zaten internet her zaman öğrenebileceğimiz en güzel platform. Oradan böyle gözüme çarpan, mantıklı gelebilecek. Çünkü çok fazla da mantıksız şeyler de var. Mantıklı gelebilecekleri araştırıp onunla ilgili eğitimler almaya çalışıyorum. Yıllardır bence en çok tercih edilen işlem kıl tekniği işlemi ya da işte kaş işlemleri diyeyim, yarı kalıcı olarak. Yarı kalıcı dediğimizde dövme işte ömür boyu kalıyorsa bu işlemler 3-4 sene, bazen 1-2 sene cilt tipine de bağlı olarak vücuttan atılan pigmentlerden oluşuyor. Ve genellikle kaş da yüzümüzün merkezinde olduğu için direkt olarak sizinle de konuşurken yani kaş ifademizi de belirleyen, yüzümüzün merkezinde baktığında ilk dikkat çeken yer olduğu için en çok kaş işlemleri tercih ediliyor. Yıllar içinde dökülebiliyor yanlış alımlardan dolayı, işte kötü görünebiliyor, kişi kendini mutsuz hissedebiliyor bir şekilde. O yüzden kıl tekniği işlemi tabii ki en çok tercih edilen işlem. Bunun yanında ama artık çok şey var. Yani pratik olan her şeyi tercih etmeye başlıyoruz. Artık çok fazla zamanımız yok, zamanla yarışıyoruz. Özellikle işleyen kadınlar olarak. Sadece kadın diye de ayırmayayım, unisex işlemler aslında bunların hepsi. İşte dudak renklendirme, kalıcı eyeliner, bunların hepsi aslında son zamanlarda çok daha fazla da tercih edilmeye başlandı. Çünkü sabah kalktığımız zaman makyaj yapmadan da kendimizi güzel hissetmek istiyoruz. O yüzden de bu işlemler aslında tam da bunun için birebir.
Sosyal medyanın yarattığı güzellik algısı her gün başka bir boyuta evrilirken yaş ortalamasındaki skala da her geçen gün düşüyor.
Yani aslında bir 7 sene önceye baktığım zaman 40'lı, 30'lu yaşlardı. Şimdi artık 20'den 30'a kadar da çok fazla müşterimiz var. Hatta yani annesinin iznini istediğim, daha teenage olan, işte 18'ine bile gelmemiş kızlar bile var, işte kaşlarından mutsuz olan. Birazcık da işte bu sosyal medyanın verdiği baskıdan da, çünkü herkes bir şekilde kendini paylaşıyor. Özellikle genç kızlar kendilerini daha da güzel hissetmek istiyorlar. Ve arkadaşlarına baktığında onun kaşları işte daha full, benim dökülmüş. Bu sefer psikolojik olarak işte genç kızlar kendilerini daha kötü hissediyorlar. Aslında bu sadece gençler için değil. Hepimiz 30'lu yaşlardakiler, 40'lı yaşlardakiler, 50'ler, 60'lar için de geçerli. Birazcık o çevremizdeki insanlardan esinlenerek kendimizi daha iyi hissetmeye ihtiyaç duyuyoruz. Ama düştüğünü söyleyebilirim. Yani 18 ile 30 yaş arasına da Var. Bana kalırsa ben genellikle özellikle cilt makyajını doğal tercih eden kişilerdenim. Bir müşterime makyaj yaptığım zaman böyle yüzünde fazla fazla ağır, o cakey dediğimiz makyajın olmasını sevmiyorum.
Evet.
Tabii ki bu birazcık tarz meselesi. Benim yaptığım makyajda en önemli şey cildi hazırlama aşamasıdır. Yani eğer cildimiz kuruysa, yeterli nemi yoksa ya da uzun süre cilt bakımı yapılmamışsa, bir şekilde çok fazla siyah noktamız varsa, matsa, yani o cildin istediğimiz, nasıl desem, aynen o sağlıklı formda değilse aslında ne yaparsak yapalım çok güzel görünmeyecektir o makyaj.
O ışıl ışıl sağlıklı formu.
O yüzden de benim için ne kadar acelem olursa olsun bir makyajı yaparken müşterime en önemli şey öncesinde cildi temizleyip gerekli işte serumunu, nemlendirmesini, gözaltı kremini, bazını uyguladıktan sonra işleme başlamaktır. Bence çoğu kişi bunu yaparsa zaten o yüzün zaten fondöteni bile sürmeden ha ne güzel ışıldıyor cildim falan oluyor.
Evet.
O yüzden en önemli kısmı bu. Ondan sonrasında benim vazgeçilmezim concealer ya kapatıcı dediğimiz.
Hı hı.
Fondötene bile gerek kalmadan gözaltımıza, genellikle çünkü gözaltımızdır bizi yorgun gösteren.
Evet.
O yüzden benim için kapatıcı olmazsa olmazdır. Çok hafif göz altlarına sürüp biraz allık, biraz rimel yeterli bence.
Bu ben.
En güzeli, <laughs> aynen. Ben hiç ilgilenmiyorum modayla, <laughs> onu söyleyeyim. Kaşa geldi mi mevzu, kalıcı işleme geldi mi benim için kesinlikle modanın hiçbir önemi yoktur. Gelen müşterilerime de diyorum, bana sakın fotoğraf göstermeyin. Genellikle işte ben bu modeli istiyorum. Öyle bir şey yok. Bu işlemler mevcut kaşlarımız zaten iskelet yapımız belirler aslında nasıl olması gerektiğini.
Evet.
Çünkü bir sene sonra da moda değişebilir, 6 ay sonra da, 3 sene sonra da ona göre yapmamız gerekiyor. Çünkü zaten o modaya uygun ben sizin yüzünüze hiç uymayacak bir şekil yapsam siz mutlu olmazsınız, ben de mutlu olmam. O yüzden burada aslında moda değil, kendi iskelet yapımıza, anatomimize, kaşımızın el verdiğince çok fazla abartılı değişimler yapmayarak küçük dokunuşlarla güzelleştirmek.
Hı hı. Çünkü aslında biraz da kaş bizim yüz ifademizi, her şeyimizi ortaya koyan bir şey.
Kesinlikle. Bazen çok kavisli mesela kaşı olan birisi diyor ki bana işte ben şöyle istiyorum. İsteyebiliriz ama her şey istediğimiz gibi olmuyor.
Aynen öyle.
Çok var aslında. Yani acısıyla tatlısıyla diyelim. <laughs> Hem güzel hem kötü, beni kötü hissettiren şeyler olmuştur. Ama şu an en çok hatırladığım, şimdi kanser hastalarında genellikle kaşlar işte dökülüyor, kirpikler. Kanser hastalarına yaptığımız kalıcı işte kıl tekniği işlemleri doğal bir şekilde. Hiç kaşları yokken, tabii ki tedavileri bittikten sonra olabiliyor bu.
Onlarla yaşadığım duygusal bağ inanılmaz. Yani beni çok motive eden bir şey. Sonrasında işte birbirimize sarılıp o şeyi hissetmek. Çok fazla anlatamayacağım bunu ama kanser hastalarına yaptığım uygulamalar benim için en, en unutulmazları. Sanırım kolaya kaçma diyebilirim. Çok fazla sorun var aslında ama müşterileri kandırmamak lazım.
Hı hı.
Bence en önemli şey güvenilir olmak lazım, dürüst olmak lazım. Yani olmayacak bir şey bence en büyük sorun bu.
Evet.
Çünkü çok fazla işlem var ya, insanlar bilmiyor tabii ki neye güvenmeleri gerektiğini, hangisi.
Hı hı.
O kadar saçma aletler var ve onu o kadar güzel pazarlıyorlar ki ben bile diyebilirim ha denesem mi falan diye. O yüzden de işte o dürüst olanı bulup o şekilde bir servis almak lazım. Bu da tabii ki her zaman kolay değil. Ama sanırım bu işte dürüst olmama olabilir, kolaya kaçma, kolay para kazanma isteği gibi şeyler olabilir sorun olarak.
Evet.
Şimdi her biri tabii ki farklı.
Hı hı.
Her birinin sterilizasyonu da farklı oluyor. Makyaja gelecek olursak benim en çok dikkat ettiğim şey, bir kişiye makyaj yaptığımızda o fırçanın bir sonraki kişi için temiz olması lazım.
Hı hı. Evet.
Ha bu nedir? Arka arkaya müşteri alacaksak onu yıkama şansımız olmayabilir çünkü fırçalar ıslak kalır. Ama bunun için özel solüsyonlar var. Alkol içerikli, bakterileri öldüren, virüsleri öldüren vesaire.
Hı hı.
Size uyguladığım o fırçayı bir sonraki kişiye uygulamadan önce işte o solüsyonlarla özel temizleyip o şekilde devam edilmesi gerekiyor. Ya da mesela bir rimel sürülecekse tek kullanımlık rimelin kendisini direkt gözünüze sürmek yerine tek kullanımlık fırçalar var.
Fırçalar.
Size sürdükten sonra ona atıp bir sonrakine bu şekilde.
Hı hı.
Farları yine alkolle. Yani her birinin aslında bir yöntemi var ve bunlar çok önemli şeyler. Özellikle Covid'den sonra çok fazla dikkat etmemiz gereken şeyler.
Evet.
Her zaman biz zaten dikkat ediyorduk ama artık o kadar çok arttı ki bulaşıcı hastalıklarda. Bunlar çok önemli. İşte lazer cihazlarını aynı şekilde belirli bir süre sonra cihazlar eşliğinde ama eğer müşteri arasıysa alkol olsun.
Hı hı.
Hepsi çok önemli tabii ki.
Hı hı.
Gelin makyajı benim için sanırım en zevk alarak yaptığım işlem diyebilirim. Kalıcı makyajdan da çok sanırım gelin makyajını seviyorum. Bir kere hem hiç unutulmayacak bir gün onlar için.
Evet.
Hem sanırım bir şekilde o problem çözme, o işte stres anında bir yol bulmayı, o şeyleri seviyorum sanırım. O çılgın anları vesaire.
Hı hı.
Onun dışında en güzel makyaj olması lazım ya, orada gelin kadar sen de çok önemlisin. O da çok önemli.
Evet.
Müthiş bir şey. Yani benim en sevdiğim işlem gelin makyajıdır. <laughs> Sadece Kıbrıs'la ya da sadece Türkiye ile sınırlı kalmamak lazım. Elimizden geldiğince, çünkü çok fazla şey var yapabileceğimiz. Yurt dışına gittiğimiz zaman kazanacağımız vizyon, işte kazanacağımız tecrübeler çok farklı. Türkiye'de, Kıbrıs'taki tecrübelerimiz çok farklı ama ne kadar çok insan tanıyabilirsek, ne kadar çok network edinebilirsek bu piyasada o kadar önemli ve güzel araştırıp iyi yerlerden eğitim almak çok önemli. Çok fazla güzellik şeyi de var, okulları da var, akademiler var vesaire. Referanslı olalım, yani gözümüzü kapatıp ilk bulduğumuzda ya da en ucuz olana değil de daha uzun bekleyelim varsın ama iyi bir yerden eğitim alalım. Bu çok önemli. Zaten o eğitim aldığımız yer iyiyse oradaki akademisyenler olsun, makyözler olsun, onlardan edineceğimiz tecrübeler de bambaşkadır. O yüzden bunlar önemli. <laughs>